Güzel canlar, Fatıma Zahra anamızın ve Kevser suresinin arasındaki bağlantıyı belli etmeye çalışacağız. Kevser suresi Kur'an'ın yüz sekiz sekizinci ayet. Kevser suresi üç tane ayet geliyor. Bütün Müslümanlar da Kevser suresi çok kısa diye bilirler. Arapça der ki ne Bismillahirrahmanirrahim'den sonra İnna ataynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Sadece üç tane ayet. Türkçe der ki ne? Biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse sen de Rabbine, Rabbin için niyaz et ve kurban kes. Gerçek şu ki sana kem besleyen kesiktir. Bu ayeti Türkçe anlatacağım. Allah diyor ki ne? Sana Kevser'i verdik. Onun için niyaz et, mutlu ol, niyaz et, kurbanını kes. Sana de diyen senin neslin kesik, sen senin neslin kesilmiş, sen ebtersin, o ebterdir. Onun nesli kesiktir. Bazı kaynaklar Müslüman kaynaklarından Fatıma Zahra'nın hakkını kaybetmek için dediler ki ne, kitaplarında yazdılar ki Kevser Peygamber'e hediye indi Allah'da. O da cennette bir suy, bir nehir. Ama bakarsın ki ne, ayet zaten hepsi, sure zaten hepsi üç tane ayet. Ayet de birbirine bağlı. Ya Muhammed üzülme, Allah sana Kevser'i vermiş. Niyaz et, kurbanını kes. Sana diyen ki ne kesiksin, neslin kesilecek, onun nesli kesecek, o ebterdir. Burada Müslüm, bütün Müslümanın kaynaklarından bu ayatın tefsirine göre aynı rivayetleri bu konuyu yazmışlar. Peygamber günün birisinden Mekke'de gezinirken çocuğu Abdullah öldüğünden erkek çocukları yokturdu. Ve burada birinin adı El-As bin Vail. As bin Vail peygamberi gördüğünde dedi ki ne? Aha ebter geldi. Ebter demek yani çocuğu olmuyor. Erkek çocuğu olmuyor. O günlerde Araplar, e, Mekke'deki Araplar, Kureyş'in ehli derler ki yine çocuğu olmayan erkek çocuğu ebter. Burada peygamber üzüldü. Peygamber üzüldüğünden Allah'ta ayet indi. Ya Muhammed, sana Kevser'i verdik. Git niyaz et, kurbanını kes. Sana diyen neslin kesik, onun nesli kesik. Onun nesli kalmayacak, senin neslin kalacak. Burada bakarsın ki ne? Ee, Muhammed Peygamber'in çocukları, e, üç tane çocuğu var erkek. Kasım, Abdullah, İbrahim. Üçü de küçükken küçük öldü. Hepsi bir iki yaşında öldüler. Bakarsın dört tane kızı var. Zeynep, Rukayye, Kelsum, Fatıma. Zeynep genç öldü, Rukayye genç öldü, Ümmü Kelsum genç öldü. Çocukları da oldu, çocukları da öldü. Hiçbir kimsesi kalmadı. Sadece Fatıma Zahra vardı. Fa burada Allah diyor ki ne? Ya Muhammed, sana Kevser'i verdik. Kevser de bakarsın Arap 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 kelimelerinden çoxunun çoxu. Yani sana fazlasından fazlasını verdik. Çoxunun çoxunu verdik. Bitmeyen işi vermişik sana. Hiç hiç düşünür müsün? Allah diyecek ki ne peygambere sana nehir verdik. Kendilerin dediği rivayetler kimin? Günün birisinde peygamberi görmüşler gülüyü. Peygamber demişler neden gülüyün? Allah demiş bana Kevser'i verdi. Kevser ne demişler? Kevser demişler nehir cennette. Tamam. Nehir cennette. Zaten e, Müslümlere, normal Müslümlere yani müminlere Allah cennette vermiş. Ne demiş ayette? وَعَدَ الْمُتَّقِينَ فِيهِ أَنْهَارٌ مِنْ مَاء غَيْرُ أَسْنٍ وَأَنْهَارٌ مِنْ لَبَنٍ لَمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ وَأَنْهَارٌ مِنْ خَمْرٍ لَذَّةٌ لِلشَّارِبِينَ وَأَنْهَارٌ مِنْ عَسَلٍ مُصَفَّى وَلَهُمْ فِيهَا مِنْ أَكْلِ السَّمَرَاتِ وَمَغْفِرَةٌ مِنْ رَبِّهِمْ. Bakarsın ki burada Allah müminlere şarap bir nehir vermiş, e, sudan bir nehir vermiş, yoğurttan bir nehir vermiş. O da içtiysen yani hiç hiç doyulmuyor lezzetinden. Uzun ayet ve Allah bu müminlere bu anharları vermiş. Neden Muhammed Mustafa alemler rahmeti bu dünya kendinin yaratmış için bir sadece hediyesi nehir olsun? Demek ki burada konu hiç nehir konusu değil. Ne, konu sülale konusu. Konu çocuk konusu. Çünkü ayet zaten ayetin sonunda üç, üç tane ayet surenin sonunda Allah diyor ki ne sana neslin kesik diyenin kendi nesli kesik olacak. Bakarsın ki ne Fatıma Zahra'nın çocukları oldu. Fatıma, Allah Fatıma Zahra'yı verdi en güzel iş dünyada Ali e, alemler rahmeti, alemler rahmeti Muhammed Mustafa'ya. O Fatıma Zahra'da da Hasan Hüseyin geldi. Hasan Hüseyin'de de Zeynel Abidin geldi. Zeynel Abidin'de de Muhammed Bakır, Cafer Sadık, Musa Kazım, Mehdi sahib zamana. Ya bakarsın ki ne Muhammed Mustafa'nın bugünece sülalesi kesilmedi. Her yerde de var. Ama onların nesli nerede? Onların zikri nerede? Hiç kalmadı nesli, hiç kalmadı zikri. Ha der, derseniz Fa- e, nesil sadece erkeklerde gelmiş. Biz bunu Kur'an'da da belli edebildik. Nesil sadece erkekte değil, nesil kadınlarda da olabilir. Al İmran suresinden Allah ne diyor? İnna Allah astafa Adem ve Nuh ve al İbrahim ve al Amran alel alemin zürriyete ba'duhuma ba'd vallahu semi'un alim. Allah İbrahim ve Amran Allah İbrahim ve Amran ve Adem'in zürriyetini dünyada hep seçti. Dünyada hep seçti. Onları da tertemiz gönderdi. Ve burada bakarsın ki ne? Adem'in zürriyeti, İbrahim'in zürriyeti, Amran'ın zürriyeti. Amran'ın zürriyeti kim? Ve Meryem ibnet Amran allati ahsayna faracaha. Meryem kimin annesi? İsa'nın annesi. İsa İza Al Amran'ın zürriyetindeyse İsa'nın babası var mı? Yoktur. Kimde gelmiş? Meryem'de gelmiş. Demek ki zürriyet anada da olur. Allah dediği kimin? Başka ayette de Allah ne diyor? وَوَهَبْنَا لَهَا إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلَّ هَدَيْنَا وَنُوحَ وَهَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ. Febakarsın burada Allah enbiyaların adını verdiğinden İbrahim elinden ve Zekeriya eline bakarsın, Amran elinden febakarsın ki ne? Zekeriya ve Yahya ve İsa. Febakarsın burada İsa enbiyaların neslinde gelmiş. Kim babası? Yoktur babası. O Allah'ın bir ruhu. Annesi kim? Meryem el-Adra. Fe burada enbiyanın neslinde sayıldı annesinden. Fe güzel canlar, Kevser Fatıma Zehra'dır. Allah'ın en büyük hediye verdiği alemler rahmeti Muhammed Mustafa. Sana Kevser'i verdik. Mutlu ol ya Muhammed. Git niyaz et. Sonra kurbanını kes. Sana de diyen neslin kesik, onun nesli kesik, onun zikri kesik. Senin zikrin, neslin hiç kesilmeyecek ya Muhammed. Allah'a da şükür, Peygamberin nesli bugüne var. Zikirleri de bitmedi. Gerçeke hü mümine ya Ali.